TikTok kurucusu kimdir? Kısa süreli video oluşturma, paylaşma ve canlı yayın konseptiyle adını tüm dünyaya duyuran bu uygulamanın aslında ilginç bir kuruluş hikayesi var. Sosyal medyada fırtınalar estiren bu platform, 2016 yılında ByteDance şirketi tarafından piyasaya çıktı. ByteDance şirketinin kurucusu ise Çinli internet girişimcisi Zhang Yiming'tir. Girişimci aynı zamanda bu şirkette CEO'luk görevini de yerine getiriyor. 1983 yılında dünyaya gelen Zhang Yiming, TikTok platformunun popüler hale gelmesinin baş aktörlerinden biri. Girişimcinin ByteDance şirketini kurmasının ardından Toutiao, TikTok, Flipchat, Vigo ve BuzzVideo gibi geniş kitlelere ulaşan başarılı projeler ortaya çıktı. Kişisel servetinin 44,5 milyar dolar olduğu belirtilen Zhang Yiming, daha önce açıklandığı üzere 2021 yılının sonlarına doğru ByteDance şirketindeki CEO'luk görevinden ayrılacak. TikTok'un arkasındaki ByteDance hakkında tüm detaylar. Pekin merkezli bir internet teknoloji şirketi olan ByteDance, 2012 yılında Zhang Yiming tarafından hayata geçti. Bünyesinde barındırdığı uygulamalar ile Çin'in en büyük şirketleri arasında yer alan ByteDance, 2018 yılı itibariyle tüm içerik platformlarında günlük 800 milyondan fazla aktif kullanıcıya ulaşmayı başardı. ByteDance, geliştirdiği uygulamaların popülerliğini artırmasının ardından yatırımcıların odak noktası haline geldi. Bu sayede şirket, 2021 yılı itibariyle piyasa değerini 250 milyar doların üzerine çıkararak Coca-Cola gibi dev şirketleri bile geride bırakmayı başardı. Kısa sürede devasa bir büyüme yakalayan TikTok, aslında ByteDance şirketinin yaptığı bir dizi doğru hamlenin başarılı bir sonucu. Bir döneme damga vuran Vine uygulamasının 2017 yılında kapanma kararı almasının ardından kullanıcılar tarafında kısa süreli video konseptine karşı bir şüphe ve boşluk oluşmuştu. O dönem Vine'a en yakın platformlardan biri olarak gösterilen adını yavaş yavaş duymaya başladığımız TikTok, bu boşluğu dolduracak bir uygulama olarak karşımıza çıkıyordu. TikTok aslında 2016 yılının Eylül ayında ByteDance tarafından Çin'de Douyin adı altında piyasaya çıktı. Şirket daha sonra uygulamanın adını uluslararası pazara uygun olması amacıyla 2017 yılının sonlarına doğru TikTok olarak değiştirdi. Bu da meşhur TikTok uygulaması için büyük bir başlangıç oldu. TikTok ilk başlarda geniş kitlelere hitap edemiyordu. Bunun nedeni ise 2014 yılında piyasaya sürülen Musical.ly uygulamasıydı. Bu platform o dönem ciddi başarılara imza atarak TikTok gibi uygulamaların doğmasına neden olmuştu. Bu nedenle Musical.ly TikTok'un atası olarak kabul ediliyor. İşte tam da bu noktada TikTok'un sahibi ByteDance can alıcı bir hamle yaparak Musical.ly uygulamasını 800 milyon dolar karşılığında satın aldı.